Abi şimdi ikinci soruya geçmeden önce tweetleri ben bayağı takip ediyorum. Şimdi herkes sizi milliyetçi, vatanını seven, bu toprakları seven bir oyuncu olarak biliyor. Siz orada çıktınız dediniz ki mesela bu açılım süreciyle alakalı, bu gündemdeki olan terörsüz Türkiye ile alakalı, artı işte PKK'nın kendi fesiyle vesaireyle alakalı sürecin başlangıcından bugüne kadar Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı Devlet Bahçeli'nin ile ilgili bir tweet attınız.
Terörsüz Türkiye. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
İkincisi de Sırrı Süreyya Önder'e acil şifalar dilediniz.
Geçmiş olsun. Hı hı. Evet.
Yani şu an siz bu düşüncenizden, ideolojinizden vaz mı geçmiş oluyorsunuz?
Tabii ki hayır. Dediniz ya işte sizi milliyetçi kimliğinizle tanıyor insanlar. Vatan, millet ve devlet sevdalısı bir oyuncu olarak tanıyor. Evet, ben de tam da bu sebeple, bu özelliklerimden dolayı o iki tweet'i atmıştım. Bir tanesi Devlet Bey'in, Sayın Genel Başkan'ın APO ile alakalı hakikaten gündemde şok etkisi yaratacak bir çıkışı olmuştu hatırlarsanız. Birçok kişi o gün Devlet Bey'in ne demek istediğini, neyi murad ettiğini anlayamadı ve tepki gösterdi. Ben o gün Devlet Bey'in ne demek istediğini iyi anladığımı düşünerek buna destek verdim ve devletimizin amacı üzüm yemektir, bağcıyı dövmek değil diyerek de bir destek tweet'i attım. Yine o gün Devlet Bey'i anlayamayanlar benim o tweetimi de çok anlayamadılar. Kimisi iyi niyetli ama büyük çoğunluğu da art niyetli. Onun altında işte modern tabirle linçlemek dediğimiz sosyal medya lincine <laughs> kalkıştılar. Bir de Sırrı Süreyya Önder'in hastaneye kaldırıldığı gün bir geçmiş olsun mesajı paylaşmıştım. O da yine aynı milli hislerle, aynı duygularla paylaştığım, dışarıdan bakıldığında birbiriyle çelişiyormuş gibi görünse de aslında hiç de çelişmeyen bir geçmiş olsun mesajıydı o. Mesajım da şöyleydi: Terörsüz Türkiye yolunda kritik görev üstlenmiş Sırrı Süreyya Önder'e geçmiş olsun diliyor. Allah'tan şifalar diliyorum. Sırrı Bey evet ömrü vefa etmedi ama çok önemli ve çok kıymetli bir işin altına elini değil gövdesini koydu. Bu işin çözümü için çabaladı. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın, Cumhur İttifakı ortağı Sayın Devlet Bahçeli'nin büyük bir cesaret ve kararlılıkla başlatmış olduğu sürece katkı sunabilme adına onlar da kendi tabanlarından belki bir linç yeme pahasına bu işe kalkıştılar. Ama süreç devam ederken böyle ağır bir rahatsızlık ardından da işte vefat gerçekleşti oldu. Ben de bu sebeple tamamen insani duygularla ve Sırrı Bey'in bu sürece olan katkısından dolayı geçmiş olsun dileklerimi paylaşmıştım. Aylar önce Devlet Bey'in o çıkışını anlamayanlar, benim o çıkışa verdiğim desteği anlamayanlar o geçmiş olsun mesajını da anlayamadı.
Veya anlamak istemediler.
Anlamak istemedi tabii. Yani ben birçoğunun iyi niyetli olmadığını düşünüyorum. Çünkü burada hedeflenen çok açık. 40 yılı aşkın süredir ülkemiz hem evlatlarını bu uğurda verdi, hem büyük bir maddi kaynak, bölgenin gelişememesi gibi sayabileceğimiz bir sürü başlıkta bizim sıkıntımız var.
Hep eksi.
Evvela bu vesileyle bir kez daha bu vatan uğruna hayatını kaybetmiş aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle anarak bütün gazilerimize de Allah'tan şifalar dileyerek bu konuya yaklaşıyorum. 40 yıllık bu sürecin artık bitmesi lazım. Çok yol denendi. Geçmişte de bugün denenene benzer adımlar da atıldı. Farklı farklı sebeplerden akamete uğrandı. Ama bu defa büyük bir kararlılık var. Sayın Bahçeli'nin bu konudaki ilk andan beri duruşu çok kıymetli. Yani benim milliyetçiliğimle Devlet Bey'inkini hani karşılaştırmamız mümkün mü? Devlet Bey adı gibi devletimizin önemli isimlerinden birisi. Devlet Bey bu konuda bütün yaşamını, bütün kariyerini, bütün siyasi hayatını masaya koydu bu işi bitirme pahasına. Bu çok kıymetli bir çıkış. Ben buradan bir kez daha kendisine şükranlarımı sunuyorum. Şöyle de yaklaşabilirdi olaya. Ya benden sonra gelecek birisi bu işe el atsın. Ben bunca yıllık yaşamımda bir çizgi üzere geldim. Tabii konforlu alanımdan çıkmayayım. Siyasi hayatımı, ömrümü bu şekilde finale götüreyim demek yerine bütün mücadelesini, yaşamını masaya koyarak, büyük bir risk alarak, büyük bir kararlılık ve cesaret göstererek bu işi başlattı. Sayın Cumhurbaşkanımız aynı şekilde bu işe büyük bir destek verdi, önünü açtı. Bu isimler bu işin çözülmesi için bu kadar mücadele ve gayret ederken ben de bu ülkenin bir sanatçısı olarak, aynı zamanda da bölgenin bir insanı olarak Vanlıyım ben. Bölge konjonktürünü iyi biliyorum. Bölgedeki sorunları iyi biliyorum. Bölgenin bir insanı olarak, bölgenin bir sanatçısı olarak sonuna kadar da desteklediğim bir süreç ve bu sefer inşallah çözüleceği noktasında da hiç şüphe duymuyorum.
Bu arada sevgili seyircilerimiz, arkada bazen uçak sesleri duyabilirsiniz. Bunun sebebini söylemek ister misin abi?
Evet, zaman zaman geliyor, yayına yansıyor mu bilmiyorum. Geçen F-16'lar var. Evet, yine geçiyor.
Mesela. <laughs>
Bunlar Solo Türk uçakları. Bugün bizim yayını yaptığımız gün 29 Mayıs, İstanbul'un fethinin 572. yıl dönümü. Bu vesileyle Sultan Fatih başta olmak üzere İstanbul'un fethinde de mücadele etmiş, bu uğurda şehit olmuş atalarımızı da rahmetle analım.
Hepsini Allah rahmet eylesin, ruhları şad olsun.
Allah rahmet eylesin. Böyle güzel bir şehri bize vatan olarak bırakmak için canları pahasına büyük bir mücadele göstermişler. 572. yıl dönümü. Bugün de hatta az önce tweetleriniz dediniz ya, bugün de onunla alakalı bir tweet attım. Bu artık bende gelenekselleşti. Her 29 Mayıs'ta atıyorum. Gezi olayları döneminde hatırlarsanız işte duvarlara yazılan yazılardan biri de zulüm 1453'te başladı denmişti.
1453'te başladı.
Ben de her 29 Mayıs'ta işte zulmün kaçıncı yılındaysak <laughs> Onu kutluyorum. Bugün de zulmün 572. yıl dönümünü büyük bir gururla, büyük bir gururla kutluyorum ve vermiş olduğumuz rahatsızlıktan dolayı da büyük mutluluk duyduğumu, tabii mutluluk duyduğumu da belirtmek istiyorum.
Sevinçli. <laughs> Peki abi şimdi ikinci soruma gireceğim. İkinci sorum şu.
Hı hı.
80-90 2000'ler.
Hı.
Hangi dönemi seçmek istersiniz? Neden?
Yani tekrar yaşama imkanım olsaydı mı?
Evet, yani hangi dönem daha hoşunuza gidiyordu? Size neler hissettiriyordu?
80'lerde çocuktuk. O yüzden çok hatırlayamıyorum o dönemi. Yani çok küçük yaşlarımız. 90'lar bizim gençlik yıllarımıza denk gelen yıllar. O yüzden 90'ları hep özlerim yani. Türkiye için böyle sıkıntılı süreçler ama yaş itibariyle en çok özlediğimiz yaş grupları. 80-90 2000'lerin dışında bir dönemi sorarsan, işte ben 60'lar 70'ler hep böyle merak ettiğim yıllardır.
Nostalji seviyorsun abi o zaman.
Ya Allah'tan onu böyle bir iki tane dizide oynayarak o dönemin ruhunu biraz böyle yaşama şansımız nispeten <laughs> yani işte aksesuarlardan, kullanılan evlerden, işte kıyafetlerden o dönemin ruhunu biraz yaşama imkanımız olmuştu.
Hevesinizi aldınız orada.
O yüzden 60'ları 70'leri çok seviyorum.
Ama tercihiniz 90'lardan olurdu.
90'lar tabii gençlik yılımıza denk geldiği için
En hatırlanan şey ne abi mesela?
90'lara dair mi?
Evet. Yani şu ulan ne iyiydi falan.
Valla cep telefonu yoktu ya. Çok iyiydi ya. Yani çok iyiymiş. <laughs> Yani çok iyiymiş. Bugün anlıyoruz. Çok iyiymiş.
Sosyalliğin tavan yaptığı.
Hakikaten öyle. Gerçekten öyle. Yani çok klasik gibi duruyor bu şikayetler ama şimdi bizim jenerasyon şu noktada çok şanslı. Cep telefonsuz dönemi de hatırlıyoruz. Çünkü hayatımızın o kadar merkezine oturdu ki bu cep telefonu.
Çok az kişi de vardı zaten abi yani. İş adamlarında falan filan vardı ya.
Ya ilk çıktığında öyleydi tabii ama ben öncesinde hani cep telefonsuz dönemde de yaşadık.
Evet.
Yani cep telefonsuz da bir arkadaşla bir yerde saat kaçta nasıl buluşulur yaşadık.
Mevzunu bir... <laughs>
Tabii şimdi cep telefonunun getirdiği konforlu alanda da yaşıyoruz. Ne kadar büyük getirileri ve avantajları olursa olsun kesinlikle ama kesinlikle cep telefonsuz bir yaşam çok daha sağlıklı ve güzel bir yaşammış. Ha vazgeç diyeceksin, kullanma diyeceksin o zaman ama gel gör ki imkansız tabii.
Şu an imkansız. Evet.
Bir iki tane vardı öyle yakın tanıdığım arkadaşım var yani ısrarla direniyorlar yani telefon kullanmıyorlar ve hayranlık duyuyorum ya nasıl beceriyorlar ve daha sağlıklılar, zihinleri daha diri.
Benim hala var. Akademisyenler bazı yaşlı akademisyenler de yapıyor abi.
Maalesef bugün işte özellikle yeni kuşaktan çok karşılaşıyorum. Kendi kullandığı cep telefonunun numarasını bilmiyor. Kendi kullandığı numarayı bilmiyor. Ancak işte çaldırarak karşı tarafa numarasını söyleyebiliyor. Biz cep telefonsuz dönemde yani en hafızası zayıf arkadaşın zihninde bile en az 100 kişinin telefon, yani ev telefonu, iş telefonu veya acil durumlarda ulaşması gereken telefonlar en az 100 numara hafızamızdaydı ki bu sayı kimilerinde çok daha yüksekti.
Telefon numarası var. Doğru. Evet. Peki abi Şimdi oyunculuğa giden yolunuz nasıl başladı diye soracağım. Akabinde de Gönül Dağı'ndan ilginç bir anı dinlemek isterim abi.
Oyunculuğa işte konservatuvar yıllarımda ben profesyonel oyunculukla tanıştım. Tabii öncesinde ortaokulda, lisede zaman zaman sahne aldım. İşte kimi özel günlerde işte şiir okumalarıyla, sunuculukla sahne deneyimlerim olmuştu. Yine lisede bir iki tiyatro oyununda, müsamerede rol aldığımız da oldu. Ama profesyonel anlamda bir oyunculuk dersek konservatuvar yıllarına dayanıyor. Kamera önü oyunculuk da yine aynı yıllara dayanıyor. Benim ilk işim, ilk kamera önü işim Recep İvedik serisinde Recep İvedik 3'tür.
Şu meşhur herkesin bildiği bu CDC şey isim neydi abi?
Evet, CDC Osman.
CDC Osman.
CDC Osman'dım ben orada. Zannedersem 3. sınıftaydım. İlk kamera önü deneyimimiz o zaman oldu. Profesyonel setlerle de o zaman tanıştım.
Şahan nasıl biriydi abi?
Şahan profesyonel. Yani çok iyi bir oyuncu. Doğaçlama üzerine çok iyi. Mizah gücü yüksek. Zaten yaptığı işlerle ve başarısıyla bunu kanıtlamış birisi. O zamanlar tabii o da benim gibi çok daha genç yaşta bir arkadaştı ve o yaşa göre çok başarılı işler yaptı. Tabii başarının ölçüsü tartışılır kişiden kişiye ama hani ben seyredilme oranını kastederek söylüyorum. Çok başarılı işler yaptı.
Recep İvedik'ten sonra
Recep İvedik'ten sonra ben bir süre gitmedim setlere. Hani okulu bitireyim öyle iyice bu dünyaya gireyim diye bekledim. Zaten bir yılım kalmıştı. O bir yılı da geçirdikten sonra işte bazı dizilerde konuk oyuncu, bölüm oyuncusu olarak birkaç projeye katıldım. Oralardan da güzel dönüşler oldu. Ben bu alanda ilerleyebilirim herhalde diye düşündüm ve o alana tamamen yöneldim. 2016 yılında ilk büyük işim, İşte o Anakas'ta oynadığım ilk büyük işim Sevda Kuş'un Kanadında dizisiydi. Orada Remzi karakterini oynuyordum. O zaman da 67-71 arası dönemi. Tabii Türkiye'nin de kaotik yıllarının başladığı yıllar, işte üniversite olayları, sağ sol çatışmalarının yeni yeni böyle alevlenmeye başladığı yılları canlandırıyorduk.
filizlenmeye başladı.
Yani o vesileyle tabii Türkiye'de ne dolaplar döndüğünü, ne oyunlar oynandığını, kardeşin kardeşe nasıl kırdırılmaya çalışıldığını, tek merkezden nasıl bunların organize edildiğini o vesileyle bir kez daha görmüş olduk.
Şimdi şeyi geleceğim. Gönül Dağı'na geleceğim abi.
Evet.
Zaten konuştuk nasıl etkili bir dizi olduğuyla alakalı.
Hı hı.
Değişik bir ilginç anınız var mı Gönül Dağı setiyle alakalı?
Gönül Dağı işte benim kaçıncı işim hatırlamıyorum ama Gönül Dağı'na ait mesela en dikkat çekici şunu söyleyebilirim. Setleri genelde seyirciler ziyaret ederler. Bu birçok sette olağan bir şey. Özellikle de kendi semtinizdeyse, kendi ilçenizdeyse, kendi şehrinizdeyse gidersiniz. Sevdiğiniz bir dizi ise setini ziyaret edersiniz. Ama işte kalkıp 500 kilometre, 1000 kilometre bir seti ziyaret etme çok nadirdir. Gönül Dağı bu yönüyle de insanların teveccühüne mazhar olmuş bir iş. Her gün Türkiye'nin dört bir tarafından, hatta Yurt dışındaki gurbetçilerimiz Almanya'dan, Belçika'dan, Fransa'dan, oralarda inanılmaz izleniyor bizim dizimiz. Akın akın set ziyaretine geliyorlar. Oradaki oyuncularla tanışmaya veya işte mekanları birebir görmeye, televizyonda seyrettiği, Gönül Dağı'nda seyrettiği o Gönül Dağı'nı görmeye, mekanları görmeye 500 kilometre mesafeden, 1000 kilometre mesafeden, 2000 kilometre mesafeden ailece, çoluk, çocuk, hala, teyze, dede, nine toplaşıp geliyorlar.
Görmeye.
Bu çok kıymetli bir şey. Ben mesela buna çok şaşırmıştım diziye ilk başladığımda. Ben ikinci sezon girmiştim diziye. Arkadaşlar birinci sezondan beri o tecrübeyi yaşıyorlardı. Bunu ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Türkiye'nin dört bir tarafından insanlar sete ziyarete geliyorlar. Dedim ya, aynı şehirde olduğunda gelinir. Neticede mesafe yarım saatlik bir yerdir. Ama 500 kilometre, 1000 kilometre şehirler arası yol yap. Sadece o mekanları görebilmek için bu çok kıymetli bir şey.
Yani Gönül Dağı aslında gönül bağını kurmuş oluyor.
Kesinlikle çok güçlü bir bağ kurmuş hem de. Çok güçlü bir bağ kurmuş. Biz işte geçen hafta 182. bölümü çektik. İşte ekranda da 181 yayınlanacak bu hafta. Sonra işte 182 yayınlanacak. Hani 4. 5. bölümde yayından kaldırılmış bu kadar çok dizinin olduğu, rekabetin bu kadar sert olduğu bu piyasada 182 bölümü geride bırakmış olmak çok büyük başarı ve gurur verici.
Çok iyi bir başarı. Peki abi, hayatınızda yaşadığınız en ilginç anınız?
Ya çok vardı işte böyle bir anda sorunca hangisini seçsem diye düşünüyor insan. İlginç değil de belki böyle unutamayacağım, yani ömür yaşlansak da unutamayacağımız diyebilirim. Şu an böyle iki tane geldi aklıma. Bunlardan bir tanesi sizin biraz önce konuya girdiğiniz o Boğaziçi Film Festivali olayında yaşananlardan sonra destek amaçlı işte birçok yerden tebrik, takdir gördüm. Hem sade vatandaştan hem devlet erkanından. Bunlardan birisi de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin meclisteki grup konuşmasında bizzat ismimi vererek tebrik etmesi, yani benim ömür boyu unutamayacağım heyecanlardan inanılmaz, inanılmaz bir his.
Değişik bir his.
Bu vesileyle kendisine bir daha şükranlarımı arz ederim. Bir de yine o dönemki Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar, Türk Silahlı Kuvvetlerine vermiş olduğumuz bu destekten dolayı makamına davet etmişti. Ben ziyarete gittiğimde Sayın Bakan'la, Hulusi Paşa'yla birebir görüşeceğimizi zannediyordum. Kendisi ayrıca bir jest daha yaparak bütün komuta kademesiyle tanıştırdı beni. Ben bilmiyordum.
Bir galaksi şeyine girdin abi.
<laughs> Girmiş oldum ben görüşmenin o aşamasından haberdar değildim.
<laughs>
Hatta ya tabii oradaki ortam çok enteresan, yani anlatmakla da çok anlaşılacak gibi değil. Disiplinin daha dış kapıdan girdiğiniz andan itibaren böyle iliklerinize kadar devletin gücünü hissettiğiniz ve disiplini hissettiğiniz bir yer orası.
Herkesin tadımlayamayacağı bir şey aslında yani bu veya hissedemeyeceği.
Yani çok zor, evet, bunu deneyimleme imkanı çok zor.
<laughs>
Daha dediğim gibi dış kapıdan ilk karşılayan rütbeli askerlerden ta makam odasının kapısına gelene kadar Cem Yılmaz da bir gösterisinde anlatıyordu.
Cem Yılmaz. <laughs> Uzaydan şeyde.
Evet, tam o verdiği örnekteki gibi işte sizi belli bir yere kadar getiriyorlar, bir üstüne devrediyorlar, oradan belli bir yere kadar geliyorsunuz makam kapısına gelene kadar.
<laughs>
Sayın Bakanımız Hulusi Paşa'mızla işte bir görüşmemiz oldu. Ben daha fazla kendilerini böyle meşgul etmemek için efendim müsaade ederseniz biz izin isteyelim dedim. Bir dakika dedi ya, dur daha dedi seni tanıştıracağım.
Roket attıracağız burada.
<laughs> Daha dedi tanıştıracağım kişiler var. Ben şaşırdım acaba kim diye, gel benimle dedi. Biz işte bakanlığın o uzun koridorunda yürüyoruz ama yani bitmeyen bir yol orası, böyle çok enteresan bir yer.
<laughs> Uzuyor.
Sonra işte kapılar açıldı, askerler tarafından bir odaya girdik ki toplantı odası. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütün komuta kademesi orada. Genelkurmay Başkanı'ndan Sivil Bakan Yardımcısına, Kara Kuvvetleri Komutanı, Deniz Kuvvetleri Komutanı, Jandarma Genel Komutanı.
Savaşa çıksan abi herkes orada yani.
Yani hala şu an anlatırken bile o anı yaşar gibi oldum.
<laughs>
Çok heyecan verici, çok özel, çok kıymetli, çok gurur verici bir gündü benim için. Herhalde ömrüm boyunca unutamayacağım anlardan biri odur. Çünkü o görüşme ekstra sürpriz oldu benim için, beklemiyordum. Orada kendileriyle tanışma imkanım da oldu. Bu hiç unutamayacağım anlardan birisi. Yine böyle geçmişe dair herhalde hiç zihnimden çıkmayacak hatıralardan biri de şu. 2001-2002 yıllarıydı yanlış hatırlamıyorsam, işte 20'li yaşların başındayız. Benim çocukluğum, gençliğim Gazi Osman Paşa ve Bayrampaşa ilçelerinde geçti. Genel arkadaş çevremde hep oradan. Biz oradaki bazı arkadaşlarla, onlar da çok duyarlı arkadaşlar sağ olsunlar. Onlarla bir yardım faaliyetine başlamıştık. İşte çevremizde ihtiyaç sahibi aileleri tespit ederek karınca kararınca ne bulabilirsek, böyle çok iddialı olmayan ama günlük en azından ihtiyaçlarını karşılayabileceğimiz bir aile, iki aile, 3-5 aile, kaç kişiye ulaşabiliyorsak ihtiyaç sahibi aileleri böyle tespit edip kendi imkanlarımızla şeyler yapmaya çalışıyorduk. Yine sonra o bir derneğe dönüştü. İsmi Çam Sakızı Derneği oldu. Çam Sakızı Çoban Armağanı.
Çok ben tam onu diyecektim.
Yine ailelere bir şeyler götürmeye çalışıyorduk. Böyle bir günde bir kömür yardımı, işte soğuk bir kış gününde kömür yardımı yapmak üzere Gazi Osman Paşa'nın ara sokaklarından birinde işte bize verilen bir adresi arıyoruz. İşte adresi bulduk, kapısına gittik, kömürlerimiz işte yanımızda, torbalarda. Kapıyı çaldık, çok yaşlı bir teyze açtı kapıyı. Tabii bu tarz duygusal Anlar bizim o dernek bünyesindeki çalışmalarda çok sık yaşadığımız bir his. Yani ilk defa karşılaştığımız bir durum değil. Çünkü gittiğimiz yer zaten yani sıkıntılı bir aile, oranın bir yardım ihtiyacını karşılamak üzere gidiyorsunuz. Zaten duygusal anların geçtiği yerler buralar. Ama burada çok ekstra bir şey oldu.
Durum gerçekleşti herhalde.
Tabii biz kendisine işte teyzeciğim adresiniz bize ulaştı, bir kömür yardımı getirdik size dediğimizde kadın birden kendisini salıverdi ve inanılmaz bir şeyle ağlamaya başladı. Ama yani böyle normal bir ağlama değil, öyle gözden süzülen bir iki damla yaş değil. Yani bir hem de nasıl yani bir şeyler birikmiş birikmiş birikmiş, kadıncağız artık orada, teyzemiz daha doğrusu, yaşı vardı epey, kendisini koyuverdi.
Hüngür hüngür ağlama.
Hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Dediğim gibi biz bu dernek faaliyetlerinde yani duygusal anlara alışkınız ama burada çok ekstra, çok ekstra bir durum oldu.
Ekstrem bir durum, evet.
Ben de şaşırdım işin açıkçası. Niye dedim yani bu kadar ağlıyorsunuz? Gel dedi evladım göstereyim, bizi içeri davet etti. Yaşlı bir kocası, kendisi de yaşça çok daha ileride olduğu için kocası çok şey yapamıyor, yani çok kalkıp hareket edebilecek durumda değil. Bizi sobanın, iki arkadaştık hiç unutmuyorum, bizi sobanın yanına kadar götürdü. Sobanın kapağını açtı, sobanın içini gösterdi. Tabii ev buz gibi, hava çok soğuk. Kadıncağız dedi ki biz en son artık son kalan kıyafetlerimi yakmak üzereydim. Yani yakacak hiçbir şey kalmamış, uzun zamandır yakacak bir şey bulamamışlar.
Yani çareler çaresiz diyor yani tam son.
Evet, yani çaresizlik içerisinde odanın işte birazcık belki soğuğunu kırabilir miyiz diye son bulduğu eski kıyafetlerini yakmak, tutuşturmak üzereydim ki kapı çaldı, siz bu kömürleri getirdiniz dedi.
Bu herhalde Allah'ın yardımı bu oluyor.
Bu şüphesiz Allah'ın yardımı. Tabii şüphesiz Allah'ın yardımı. Ne mutlu ki bizi buna memur etti.
Elinizden.
O günü hiç unutmam. Dediğim gibi çok fazla böyle duygusal an var yaşadığımız o dernek çalışmaları içerisinde ama bu benim zihnimde apayrı bir yeri var. Yani o kadıncağızın içeri davet etmesi, teyzemizin içeri davet etmesi, o sobanın kapağını açıp kıyafetleri göstermesi, tam bunları tutuşturmak üzereydim ki kapı çaldı siz geldiniz demesi benim unutamadığım anlardan biridir.